Sorularla tekrar yine devam etmiş olalım. O1, O2, O1 merkezli ve 2R yarıçaplı düzgün türdeş kare, düzgün türdeş daire şeklindeki levhanın üzerine aynı maddeden yapılmış türdeş ve eşit kalınlıktaki O2 merkezli R yarıçaplı bir daire levha yapıştırılmıştır. Benim şimdi gözüm ilk şunu arıyor. 1. Bu cisim türdeş mi? 2. Buraya yapıştırılan aynı maddeden mi? Eşit kalınlıkta aynı maddeden yapıştırılmış. Levhanın ağırlık merkezinin, levhanın ağırlığı neyle orantılıydı? Alanla orantılıydı. Bu ikisi de daire mi? Daire. Dairenin alanı neydi? Pi r kare. Şu anda ikisi de pi olduğu için pi'ye gerek kalmadan r karelerle orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Başlangıçta O1 merkezli buradaki dairenin ağırlığı vardı. Pi r kareydi. 2'nin karesi 4 olduğu için burada başlangıçta bir 4G ağırlığımız vardı. Hiç O2'den haberimiz yoktu başta. Daha sonra biz bunu O2'den O2 merkezli bir yere aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıkta bir levha daha astık. Dairenin alanı pi r kare olduğu için buraya da biz yine tekrar bir G ağırlığı astık. İşte bu iki kuvvetin bileşkesinin olduğu yeri bulursak sistemin yeni ağırlık merkezinin yerini de bulabiliriz. Eğer bir sistem dengedeyse ne demiştik? Net tork 0, net kuvvet 0 olacaktır. 4G ve G'nin bileşkesi nerede olacaktır? 4G ve G'nin bileşkesi ikisinin arasında 4G'ye daha yakın olacaktır. 4G G'nin 4 katı olduğu için buradan bir kat, buradan 4 kat uzakta olmamız gerektiğini ve o zaman R'yi 5'e bölersek tam yerini bulabileceğimizi söyleyebiliriz. O zaman buradan bir kat, buradan 4 kat geldiğimizde bu noktadan sarsak bu sistem dengede kalacaktır. O zaman O1'e olan uzaklığımızın R bölü 5 olacağını söyleyebiliriz. Başka bir yolla, ki ben şu yolu çok seviyorum bu yolla yapmayı. Bu sistemi nereden asarsam dengede kalır? Ağırlık merkezinden dengede kalır deyip hayali bir iple asalım. Hayali bir iple astığım zaman o zaman bu ipteki gerilme kuvveti ne olur? 4G 1G daha, bunun tam yerini bilmiyorum tabii ki henüz. 4G 1G daha 5G olur. Daha sonra ayağımıza dolanmayacak bir yere göre O1'e göre mesela tork alırsak, ki bize zaten O1'e olan uzaklığını soruyor, yerini bulabiliriz. Bu ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü neydi? 5G'ydi. İkinci bir yol olarak gösteriyorum canlarım bunu. İkinci bir yol olarak gösteriyorum. Bu 5G'nin buraya olan uzaklığının ne olduğunu bilmiyorum. O1'e göre tork alırsak bu 5G'nin yerini bulabiliriz. Buraya göre tork alırsam 4G burada gitti. 4G ile işim bitti. 5G çarpı, merak ediyorum ne kadar uzaklıkta olduğunu. 5G çarpı buraya X diyorum. Bu eşit olacaktır G çarpı R. G çarpı R diyerek o zaman X'i buradan çekersek X'in de buradan ne kadar uzaklıkta olduğunu, yani R bölü 5 kadar uzaklıkta olduğunu biliyoruz. Eğer bir problemde sıkıntı yaşıyorsanız hep şunu söyleyin. Biz bu sistemi nereden asarsak dengede kalır? Yatay konumunu koruyacak şekilde dengede kalır. Ağırlık merkezinden kütle merkezine asarsak dengede kalır deyip hayali bir iple asarak sorularımıza devam edebiliriz.
Mesela bu soruya bakalım. Bu soruya bakalım. Bu sefer parça çıkartmışız. İlk önce tabii gözüm şunu arıyor. 1. Bu sistem türdeş mi? 2. Bunlar aynı. Bunlar düzgün mü? Bakıyorum tabii ki düzgün türdeş bir cisim. Bunu çıkartmışız. O1'den ne kadar uzağa gider diyor. Parça eksilttiğimiz zaman yukarı yönde göstereceğiz. Başlangıçta hiçbir şey çıkartmadan önce bu cismin ağırlık merkezi bu noktadaydı. 2'nin karesiyle orantılı, yani 4G ile orantılı olacaktı. Düzgün türdeş cisimlerin ağırlıkları alanla orantılı. Bu parçayı çıkartmışız. Eksilttiğimiz parçanın ağırlığını yukarı yönde gösteriyoruz ve pi r kare ile orantılı. Yine az önce söylediğim gibi pi'yi hesaba katmıyorum. Pi r kare ile orantılı burada bir g eksiltmişiz. Hep daima kendime şunu soruyorum. Ben bu sistemin yatay konumunu korumak için nereden asarsam dengede kalır? Bu sorunun cevabı hep ağırlık merkezi olacak. Bu iki kuvvetin bileşkesinin olduğu yer bu yeni sistemin ağırlık merkezinin olduğu yerdir. Hayali bir iple ayağımıza dolanmayacak bir yere göre şöyle asalım. Belli ki buradan çıkarttığıma göre ağırlık merkezi buraya doğru bir yere kayacaktır. Tabii ki bunun yerini bilmiyorum. Zaten bana soru onu soruyor. Aşağı yönde bir 4G var, bir G varsa o zaman hayali bu ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü ne olur? 4G'den 1G'yi çıkarttım. Hayali ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 3G olur. Hayali bu ipi nereden astım? Sistemin kütle merkezinin olduğu yerden astım. Orası neresi? İşte orayı bilmiyoruz. Tam şimdi orayı bulacağız. Şimdi nereye göre tork alalım? Bize O1'e olan uzaklığını soruyor. Buraya göre tork alabiliriz. Ama işim garanti olsun, ayağıma dolanmasın diyorsanız hiç ayağınıza dolanmayacak bir yere göre, en baş yere göre de tork alabilirsiniz. Sistemin ağırlık merkezinin burada olacağı kesin olduğu için ben buraya göre tork almayı seçiyorum. Buraya göre tork alıyorum ve buradaki bütün kuvvetlerle işim bitmiş oluyor. 3G'nin buraya olan uzaklığını merak ediyorum. Zaten bana onu soruyor. O zaman yazıyorum gençler. 3G çarpı 3G çarpı O1'e olan uzaklığımın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Zaten onu merak ediyorum. X eşittir G çarpı R olacaktır. Şu halde eğer sistem dengedeyse biliyorsunuz net tork 0, net kuvvet 0'dı. X buradan giderse, G'ler buradan giderse X ne gelmiş olur? R bölü 3 gelmiş olur. Demek ki O1'e olan uzaklığımız R bölü 3 kadar olacaktır. R bölü 3 kadar kaymış olur. Bir diğer soruda bu sefer bunlar hemen tel mi, küre mi? Çünkü dizgiye aldanmıyorum. Şekle aldanmıyorum. Metni okuyorum. Bu bir küre mi? Halka mı? Yoksa levha mı? Ona bakayım. Neymiş bu? Tel. Yani bir boyutta. Yani ağırlığı neyle orantılı olacak? Çevreyle. Aynı maddeden yapılmış. Bir de homojeni bulursak homojen. Tamam. İlk aradığım cümleler bunlar. Bizden neyi soruyor? O iki merkezi çember şekildeki gibi birleştirilmiş cismin ağırlık merkezinin O1 noktasına olan uzaklığını soruyor. Başlangıçta şu büyük çemberin yarıçapı 2R olduğunu görüyorum. Yani bunun ağırlığı Geometri noktasında 2R ile orantılı, bunun ağırlığı böylelikle 2G olacaktır diyebiliriz. Bunun ağırlığı ise burada R yarıçaplı bir çemberin ağırlığı ise bu sefer çevresiyle orantılı olduğu için G kadar olacak. Bizden ne istiyor? O1 olan uzaklığı kaç R'dir diyor. Bu iki kuvvetin bileşkesinin olduğu yer sistemin ağırlık merkezinin olduğu yeri gösterecektir. Birbirine paralel olduğu için 2G'den şöyle renk değiştireyim. Hangi rengi alalım? Bu sefer yeşil alalım. 2R'den bir birim uzaktayken, 2G'den bir birim uzaktayken G'den 2 birim uzakta olmuş olacağız. Şu halde o zaman R'yi 3'e bölersek O1'e olan uzaklığımız, ki O1'e olan uzaklığını soruyordu. 3'e bölersek bu kısım R bölü 3, bu kısımda bu sefer 2R bölü 3 olacaktır deyip kolay bir şekilde yerini söyleyebiliriz. Az önce size ifade etmeye çalıştığım metottan yapacak olursak nasıl demiş oluruz? Diyelim ki ben bu iki paralel kuvvetin bileşkesinin tam yerinin neresi olduğunu göremedim diyelim ki. Hep daima kendime şunu soruyorum. Ben bu sistemi nereden asarsam dengede kalır? Ağırlık merkezinden asarsam dengede kalır. Ağırlık merkezi nerede? Buralarda bir yerlerde deyip hayali bir iple asıyorum. Tam yerini bilmiyorum. Daha sonra ayağıma dolanmayacak bir yere göre tork alacağım. Ondan önce aşağı çeken 3G varsa yukarı çeken bu hayali ipteki gerilme kuvveti de büyüklüğü 3G olacaktır ve ayağımıza dolanmayacak bir yere göre buraya göre tork alalım. 3G çarpı, merak ediyorum. 3G çarpı ne kadar uzaktayız? Merak ediyorum. Eşittir, X eşittir G çarpı R. O zaman G çarpı R deyip tork alırsak X'in mesafesinin tam X'in mesafesinin R bölü 3 olduğunu bulmuş oluruz. Parça eksilttik. Bir kenarının uzunluğu 6 santimetre olan, bir kenarın uzunluğu 6 santimetre ise burası o zaman orta noktası olduğu için bu kısmın 3 santim olduğunu biliyoruz. Evet. Elimizde şöyle bir levha varmış. Bir ne diyor? Şekil 2'deki bir levhanın diğer kenarına eklenmekte. Önce bu türdeş mi? Türdeş. Yani ağırlık homojen bir şekilde dağılmış. Başlangıçta sistemin kütle merkezi bu noktada. Her bir parçanın ağırlığına G diyebiliriz. Başlangıçta sistemin kütle merkezi bu noktadayken, hatta şöyle söyleyeyim, her bir parçanın, dört parçanın ağırlığına G diyelim. Yani bu cismin ağırlık merkezi bu noktada ve ağırlığına da 4G demiş olalım. İlla cismin tanıdığımız geometrik şekil olmasına gerek yok. Simetrik cisimlerse eğer simetri noktalarında olacaktır ağırlığı. Şu parçayla şu parçanın ağırlığı tam bu simetri noktasında 2G'dir diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki parçayla buradaki parçanın ağırlığı da tam bu simetri noktasında 2G kadar olacaktır. Bizden istediği bu birbirine paralel 2G'nin bileşkesinin yeri. 2G, 2G birbirine eşitse o zaman bileşkesinin olduğu yer tam bu noktada olacaktır. Ve bunun da yeri eğer bu kısım 3 santimse O'dan 1,5 santim uzakta olacaktır diyebiliriz. Yani illa karşımıza daire Kare şeklinde, üçgen şeklinde levhalar gelmeyebilir. Simetrik cisimlerin de ağırlık merkezlerinin simetri noktalarında olduğunu unutmayalım. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Levhanın ağırlık merkezi hangi noktadadır diye soruyor bize. Az önce söylediğim cümleyi yineliyorum tekrar. Biz bir sistemi nereden asarsak dengede kalırdı? Ağırlık merkezinden geçecek şekilde ipin uzantısını asarak dengede kalırdı. İlk başta astığım zaman nereden geçmiş ipin uzantısı? KLM doğrularından geçmiş. Eğer ağırlık merkezi kesinlikle bu noktalardan bir tanesindeyse bu nokta ya K'dır, ya L'dir, ya M'dir. Yani buradaki K, L ve M olası ağırlık merkezinin yeri. Tabii ki bu noktalardan biri olduğunu söylüyorsa bize bu yorumda bulunmuş oluruz. Ancak kesin olan nedir? Kesinlikle yatay konumunu bu şekilde korumuşsa bu ipin doğrultusunda bir yerdedir. Levhayı bu şekilde astığımızda ipin uzantısı bu sefer buradan geçiyorsa o zaman sistemin ağırlık merkezi ya L noktasındadır ya da P noktasındadır demiş oluruz. Burada baktığımda KLM'den L, burada baktığımda L iki tarafta ortak olduğuna göre bu levhanın demek ki ağırlık merkezi o zaman L noktasında olacaktır. Ve bir diğer önemli soru tarzlarından bir tanesi kütle merkezinin yeri değişmez soru tarzıyla ağırlık merkezinin yeri değişmez soru tarzı. Şimdi gençler, elimizde şöyle bir levha var. İlk gözüm şunu arıyor. Türdeş mi değil mi? Levhanın ağırlığı şekildeki gibi dengede. Her bir bölmesinin ağırlığı G. Türdeş bir levha olduğunu net bir şekilde yazmamız gerekir. Türdeş bir levhanın olmuş olsun ve bunun ağırlık merkezi bu noktada. İpin uzantısı nereden geçiyor? Bu ağırlık merkezinden geçiyor. Şimdi diyelim ki biz şuradaki parçayı çıkartıyoruz. Yani soruyu okumuyorum. Soruyu okumuyorum. Bu şekil üzerine biraz konuşalım. Şuradaki parçayı diyelim ki çıkarttık. Kütle merkezinin yine bu nokta olmasını istiyorsak bu parçanın O'ya göre simetriye olan bir diğer parçayı da çıkartmamız gerekir. Bu parçayı çıkarttım ama denge konumunun değişmemesini istiyorsam denge konumunun değişmemesi demek ağırlık merkezinin ip üzerinde olması yeterli. O zaman 5, 6, 7, 8'den istediğim bir tanesini veya bunun torkunu sağlayacak şekilde bu parçadan 3 tanesini çıkartabiliriz. Soruyu okuyalım bakalım ne diyor? Levhadan taralı parça çıkartıldığında yatay dengede kalabilmesi için hangi parça çıkarılabilir? Hangi parçalar çıkarabilir? Ya 5'i çıkarabiliriz, ya 6'yı, ya 7'yi, ya 8'i çıkarabiliriz. Çünkü dengede kalmasından bahsediyor. Kütle merkezinin yerinin değişmemesinden bahsetmiyor. Veya bu bir parçanın buraya olan torku yarım birim uzaklıklara 1 diyelim. G çarpı 3 birimse O zaman torkunu G çarpı 3 yapacak şekilde buraya zaten bir birim uzaklıktayız. Az önce de dediğim gibi yarıma 1 dedim. Buradan 3 parçayı çıkartabiliriz. Yani ya 1, 2, 3'ü çıkartırız, 2, 3, 4'ü çıkartırız, 1, 3, 4'ü çıkartırız. 3 tane parçayı çıkartarak da tek başına dengede tutabiliriz. Çünkü dengede kalabilmesi demek ipin uzantısının bu ağırlık merkezinin O'dan geçmesi demektir. Levhanın ağırlık merkezinin değişmemesi için ise bunu çıkarttıysak bir de bunun simetriği olan 8'i çıkartmamız lazım. Diyelim ki bununla beraber şu parçayı çıkarttık. O zaman bu parçanın yerine 5 ve 8'i çıkartabiliriz. Kütle merkezinin yerinin değişmemesi için. Bu bir seçenek. Ancak mutlak bir doğru değil. 5 ve 8'i çıkartmamızın yanında bu iki çıkan parçanın bileşkesi bu nokta olacağı için o zaman simetriyi bu nokta olan istediğimiz ikilileri çıkartabiliriz. Bu sorunun dışına çıktı tabii ki. Bundan başka bir de bunu çıkarttığımız zaman kütle merkezinin değişmemesini istiyorsak bu iki parçadan başka neyi çıkartabiliriz? Bileşkesi bu nokta olan bütün ikilileri çıkartabiliriz. Başka ne vardır bileşkesi bu nokta olan ikili? 6 ve 7 de vardır mesela. 6 ve 7'yi çıkarsak da sistemin kütle merkezi yine O noktasında olacaktır. Ve böylelikle gençler 11. sınıfa ait konular, soru tarzlarından biraz size bahsettim. Şimdi bundan sonraki sorularımızın hepsi bu konuyla ilgili ÖSYM'de çıkmış sorular olacak. Bakalım bunlar için ne deriz? 2017 LYS'de ne gibi bir soru gelmişti bakalım. Düzgün geometrik ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezi ile kütle merkezleri arasında az da olsa fark vardır. Bu tür düzgün ve yüksek yapılarda kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi gençler bir gökdelen çizelim. Şöyle görece yüksek bir gökdelen çizdim. Bu gökdelen türdeş bir gökdelen olsun. Homojen türdeş bir gökdelen olsun. Bu cismin, gökdelenin kütle merkezi orta noktasında olacaktır. Yalnız gökdelenin ağırlık merkezi ise bu noktada olmayacaktır. Mesela bunu iki parçaya böldüğümüz zaman çekim ivmesinin büyüklüğü yer yüzeyinden yukarılara doğru gittikçe azalacağı için şu noktanın ağırlığı ile bu noktanın ağırlığı, bu parçanın ağırlığı ile bu parçanın ağırlığı aynı olmayacaktır. Ve türdeş bu gökdelenin kütle merkezi bu nokta olurken yer çekimi ivmesi yukarılara doğru gidildikçe azaldığı için ağırlık merkezi ise biraz daha aşağı kayacaktır. Yani arada bir fark olacaktır. Peki kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile yargılanan hangileri doğrudur? Kütle ve ağırlık merkezleri arasındaki fark binanın her noktasına yer çekimi ivmesinin aynı olmamasının bir sonucudur. Aynen öyle. Yukarılara doğru gittikçe çekim ivmesinin büyüklüğü azalacağı için aynı noktada olmayacaktır. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Az önce de söylediğimiz gibi çekim ivmesi yukarıda azaldığı için aşağıdadır. Kütle ve ağırlık merkezleri arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olması için özellikle tasarlanmıştır.
Kütle ve ağırlık merkezlerini ağırlığı biz tasarlamıyoruz. O dünyanın şeklinden ötürü yukarı doğru gittikçe azalmış oluyor. Biz bunu tasarlamadığımız için bu öncül yanlış olacaktır. Yani doğru cevap D seçeneği 2 ve 3 olur. Bundan başka nasıl bir soru gelmiş? 2011 YGS'de soru gelmiş. Buna göre bu levhanın kütle merkezi hangi noktadadır diyor bize. Levhanın X bölümü 1 katlı, Y bölümü 3 katlı, Z bölümü 3 katlı ve bu bölümde 5 katlıymış. Yani bunlar aynı maddeden yapıldığı için o zaman bu bir katlı kısmın ağırlığına gençler G demiş olsak 3 katlı kısmın ağırlığına ne demiş oluruz? Aynen 3G demiş oluruz. 3 katlı bu kısmın ağırlığına tekrar yine 3G demiş oluruz ve 5 katlı bu kısmın ağırlığına da tabii ki 5G demiş oluruz. Şu halde bizden ne istiyor? Birbirine paralel bu 4 kuvvetin bileşkesini istiyor. Hangisinden başlayalım? İşimize gelen, kolay gelen yoldan başlayabiliriz. Hangisinden başlayalım? 5G ve G'nin bileşkesini alarak başlayalım mesela. Şimdi bakıyorum burada 3G var, 3G var. Toplarsam 6G olur. G ve eğer 5G'nin tam yerini bulursak yine 6G bulabiliriz. G ve 5G arasındaki uzaklık ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 5G G'nin 5 katı olduğu için şu halde o zaman buradan 1 kat, buradan 5 kat gelerek bu noktada 5G'nin ve 1G'nin bileşkesi olan 6G vardır demiş oluruz. Böylelikle artık buradaki 5G ile G işim bitti. Bunlarla tekrar işim olmasın diye üzerini çizdim. Buradaki 3G ve 3G'nin bileşkesi nerede? Buradaki 3G ve 3G'nin bileşkesi ikisinin tam orta noktasındadır. Bu noktada 6G olacaktır bu noktada. Artık buradaki 3G ve 3G'nin ile işimiz de bitti. 6G ve 6G var. Bizden ikisinin bileşkesinin yerini istiyor. Böylelikle onu da bulursak zaten sistemin kütle merkezinin yerini bulacağız. 6G ve 6G'nin bileşkesi ikisinin tam orta noktasında olacağı için bu noktada 12G vardır deriz. O nokta hangi nokta? N noktası olacaktır. Yani cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz 2012 LYS sorusu. Düzgün türdeş, özdeş, türdeş ağırlığı homojen bir şekilde dağılmış demek. Özdeş birebir aynı. 4 çubuk şekildeki gibi eklenmiş. Bakıyorum bunların hepsi birbiriyle özdeş olduğu için zaten boyları aynı. O zaman ağırlıkları da aynı. Her bir çubuğun ağırlığına dilerseniz G diyelim. Bu çubuğun ağırlığı burada G olmuş olsun. Bu çubuğun ağırlığı burada G var. Bu çubuğun ağırlığı burada G ve bu çubuğun ağırlığı bu noktada G olacaktır. Birbirine paralel olan bu dört kuvvetin bileşkesinin yerini bulursak eğer sistemin kütle merkezinin yerini de bulmuş oluruz. Peki hangi noktadır? Renk değiştireyim yine. Kalemin rengini değiştireyim. İlk yazdığımızda ikinci yazdığımız farklı olmuş olsun. Bu noktada gençler her birinin G olduğunu yazdım. Buralar kalabalıklaşmasın diye G'leri yazmamıştım. Bu noktada 2G var. Yani bununla bununla işimiz bitmiş oldu. Bu ikisini bileşkesini alırsak tam bu noktada 2G var. Yani buradaki yeşille çizdiklerimizle işimiz bitmiş oldu. O zaman birbirine paralel olan Bu iki kuvvetin de bileşkesini alırsak sistemin kütle merkezinin yerini bulmuş oluruz. Düzgün çizmeye dikkat ediyoruz. Dikkat edelim. Ekrana da dikkat edelim. Beni de kontrol etmiş olun. İkisinin bileşkesinin olduğu yer tam bu 2G, 2G'nin orta noktası olacağı için x ekseninde 7'ye karşılık gelmiş oluyor. Bu kısmın da ekseninde 5'e karşılık geldiğini görmüş oluyorum. O zaman önce ilk yazılacak olan x sonra yazılacak olan y'nin olduğunu unutmayalım. 7'ye 5 olacaktır gençler sistemin ortak kütle merkezi. Ve bir diğer sorumuz 2010 LYS sorusu. Neredeyse ona yakın benziyor. 2012'den önce sorulmuş bir soru. 2010 LYS sorusu. Eşit kalınlıklı ince türdeş ve özdeş KLMN levhalarının kütle merkezini soruyor. Türdeş dediği için hemen gözüm zaten ilk onu arıyor. Türdeş dediği için ağırlığı orta noktasında bir iki parçanın bu ağırlığının bu noktada olduğunu söyleyebiliriz. İşimize geldiği yoldan yapabiliriz. İsterseniz tek tek hepsinin GG olduğunu söyleyebilirsiniz. İsterseniz de simetrik bir şeyler görüyorsanız onun üzerinden de gidebilirsiniz. Burada bir G var, G var. Bu noktada o zaman ikisinin bileşkesi olan 2G var diyebiliriz. Burada bir G var, G var. Bu noktada o zaman ikisinin bileşkesi olan yine 2G vardır diyebiliriz. Şu halde o zaman 2G'yi böyle yazayım. Peki bu 2G ve 2G'nin bileşkesi nerede olacaktır? Bu 2G ve 2G'nin bileşkesi tam orta noktasında. Yine bu noktanın x eksenindeki karşılığı 3 birimken bu noktanın y eksenindeki karşılığı yine 3 birim olduğu için cevap B seçeneği gelecektir. Bir diğer çıkmış soru, dediğim gibi az önce, bundan sonraki sorularımızın hepsi az önce söylediğim gibi çıkmış sorulardı. Bunu da yine bir çıkmış sorumuz. Bakalım bize ne istiyor? LM'nin uzunluğu MN'nin uzunluğuna eşitmiş. Hangisi kesinlikle yanlışmış? Bu sistem dengede mi? Gözüm onu arıyor tabii ki, dengede. Düzgün türdeş KL, LM, MN. Çubuklar kendi içerisinde türdeşmiş. Ucuca eklenmesi de bu şekli görmüşüz. Yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştırı soruyor bize. Dikkat. Şimdi türdeş bu cismin kütle merkezi, ağırlık merkezi orta noktasında. Şimdi bunun da kütle merkezi orta noktasında. Benzerlikten 1'e 2 oranı olacağı için ikisinin de kütle merkezi bu noktadan gelmek durumunda. Burada bir KL'nin ağırlığı var, bir de LM'nin ağırlığı var. Aynı noktadan geçecek şekilde, aynı doğrultudan geçecek şekilde. LM'nin uzunluğu MN'nin uzunluğuna eşitmiş. MN'nin de ağırlığı bu kendi içerisinde orta noktasında. LM'nin uzunluğu MN'nin uzunluğu eşit olduğu için şu kenar bu kenara uzunluk olarak eşit olacaktır. Biz bir sistemi nereden asarsak dengede kalır, kütle merkezinden asarsak dengede kalır. Yani bu üç kuvvetin bileşkesinin olduğu yer nerede? Bu ipin doğrultusundan geçmesi lazım. Bu sistem dengede miydi? Dengede. Dengede ne demek? 1. Net tork 0, 2. Net kuvvet 0. O zaman ipe göre tork alırsak KL'nin oluşturduğu tork ile LM'nin oluşturduğu torkun büyüklüğü MN'nin oluşturduğu torkun büyüklüğüne eşit olacak. Şu kenarlara 1 demiş olsak, yani KL'nin ağırlığı var burada çarpı 1 artı LM'nin ağırlığı var. Bu LM diye yazdığım ağırlığı temsil etsin diye yazıyorum gençler. LM'nin ağırlığı var. Çarpı 1 ipe göre tork aldım. Eşittir ne olacaktır? MN. Şu halde tork aldığım zaman eşitlik bu şekilde olacaksa MN'nin ağırlığının kesinlikle KL'den ve LM'den büyük olduğunu görüyorum. KL'nin ağırlığı ise LM'ye eşit olabilir de olmayabilir de. Onun için kesin bir yorumum yok. Yani bu öncül doğru olabilir de olmayabilir de. Kesin yanlış diyemeyiz. Ancak bu ise aşağıdakiler ise bunun kesin yanlış olduğunu bilemeyiz. Ancak bu ikisi ise kesinlikle yanlış olacaktır. Çünkü MN'nin ağırlığı KL ve LM'nin toplamına eşittir. Hangileri kesin yanlış? 2 ve 3 kesin yanlıştır. Bir diğer sorumuz da 2007 ÖSS birinci basamak sorusu. Hangileri kesinlikle yanlıştır diye soruyor. Tabii ki gözüm ilk yine şunu arıyor. Bir sistem dengede mi? Dengedeymiş. Düzgün ve türdeş K, L, M, N karelerinin kütleleri sırasıyla MK, ML, MM, MN'ymiş gençler. İple asıldığını şekildeki gibi dengeden. Yani ipin uzantısı buradan geçtiğine göre demek ki bu sistemin kütle merkezi bu doğrudan geçmesi lazım. Kimin üzerinden geçiyor? Türdeş M'nin ağırlığının üzerinden geçiyor. O zaman M'nin ağırlığı ile ilgili bir yorumda bulunabilir miyiz? Hayır, M'nin ağırlığı ile ilgili bir yorumda bulunamayız. Zaten M'nin üzerinden geçtiği için bu büyüktür, N'den küçüktür, K'dan büyüktür gibi bir yorumlarda bulunamayız. Hemen hepsinin ağırlıklarını yazalım. Bu noktada L'nin ağırlığı var, bu noktada N'nin ağırlığı var. Bu noktada ise K'nin ağırlığı var. Şimdi L ve K'nin ağırlığı tek başına N'nin ağırlığını dengeliyor. Şimdi eğer burada K olmasaydı L ve N'nin ağırlıklarının kesinlikle birbirine eşit olduğunu söylerdik. Ancak burada bir K olduğu için L ve N'nin ağırlıkları birbirlerine eşit değildir. Çünkü K'nin oluşturduğu tork ile L'nin oluşturduğu tork N'nin oluşturduğu torka eşit olacağından N'nin ağırlığı L'nin ağırlığına eşit değildir. Yani bu seçenek kesinlikle yanlış olacaktır. K L'ye eşit olabilir mi? Olabilir de olmayabilir de. Buradan o yorumu göremiyoruz. KM'ye eşit olabilir mi? Zaten M ile ilgili hiçbir yorumda bulunamıyoruz. Çünkü M'nin ağırlık merkezinin üzerinden geçmişti. Ancak L'nin ağırlığı N'nin ağırlığına eğer eşit olsa K'nın ağırlıksız olması lazım. Ağırlıksız da bir cisim olmayacağı için cevap C seçeneğidir.